Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, karakter yapacağız sizinle. Bu arada otuz yedi Robux. Ya arkadaşım Robux attığından. Yüzsüz mü olsa ki? Neyse, ilk bir saç seçelim arkadaşlar. Benim en sevdiğim saç gitmiş. Neyse. Hmm, bu olmasın. Bu olsun. Yüzsüz mü yapsak acaba? Yok be, yüzsüz yapmayalım mı? Bilmiyorum ya. Neyse. Şu yüzü kullanalım bence. Hmm. Hmm. Aa, arkadaşlar çok tatlı. Ama sevmedim. Hmm, kolluk ekleyelim mi bence? Ama ilk önce bir üst seçelim. Öyle ekleyelim. Hmm. Güzel. Yok be, bu alt olmadı. Hmm. Şu alt olsun. Yakıştı sanki böyle. Böyle yakıştı arkadaşlar. Aksesuar. Hmm. Böyle mi olsa yok. Hmm. Nasıl ya? Çok güzel oldu arkadaşlar. Bence burada böyle güzel. Hmm. Hmm. Arkadaşlar burada da saçlar vardı, ben bunları kullanmıyorum. Nasıl? Bence böyle güzel. Animasyonumuz Toidle tabii ki de en sevdiğim yani. Hmm. Hmm. Oldu. Bunu ne diye kaydedelim? Vit. <laughs> Burada benim böyle var. Çok. Bu ne? <laughs> Neyse. Bence böyle güzel oldu. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.